Manzaraya bak manzaraya maşallah. Aşağı uçurum. Adamlar aşağı ev yapmışlar. Karşı gördüğünüz yer koskoca deniz. Mavi gözüken yerler. Alanya'dan Mersin'e giden vatandaş burayı bilir. Zirvenin tepesinde deniz. Bak aşağıda biri yüzüyor. Balık mı var? Ne var orada? Bak bak bak. Gördün mü? Biri yüzüyor.
Ana harbi gidiyor.
Yüzüyor aynen aynen. Yüzüyor lan. He gidiyor baksana. Ya köpek balığı ya da Yunus. He, Allah Allah beyaz ama Yunus'a benziyor. Balina mı ki o la? Aha daldı gitti bak gördün mü?
İleriden çıkacak.
Yok adam olsaydı o şimdiye çıkardı. Ben ne diyorum iyi cesaret o kadar açılmış. Aha beyaz çıktı bak yine çıktı bak. Çok aşağı. Bak bak beyaz beyaz sağ. Şu üç tane havuzun orasına bak. Karşısına bak. Bak beyaz beyaz gördün mü? Şuna bak deniz dümdüz. Cır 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 cır. Bu ne ya? Fon müziği gibisin sen de ya. Evet. ALIMCI Oto olarak her zaman bam bama devam diyoruz arkadaşlar. Seviyoruz bu hayatı. Yaşamaya devam. Kafa nereye, biz oraya. Beklemede kalın. Takipte kalın. Daha ne diyeyim? Sevin beni, seveyim sizi. Bam bam.